Merhaba arkadaşlar, bu bölümde size Miraç konusunu detaylı bir şekilde anlatıp İsra ve Miraç ayrımını kronolojik bir şekilde vermeye ve videonun sonunda kısa bir özet geçmeye çalışacağım. Hz. Muhammed'in miraca yükselmesini farklı farklı anlatan siyer ve hadisler o kadar çok çelişki ortaya koymuştur ki çelişkiler bu iki İslami bilimin beş para etmez olduğunu göstermiştir. Bu itibar zedelenmesinin önüne geçmek isteyen ve bu işlerden ekmek yiyen din sömürücüleri bu kez de Miraç bir kere olmadı ki dört kere oldu diyerek saçmalıklarını gizleme yoluna gitmiştir. İster 4 kere olsun ister 5 kere olsun hiç fark etmez. Sonuçta Kur'an-ı Kerim'de bir kere bile geçmeyen bu uçma olayı bizim için dini bir mesele değildir. İlla bunu dini bir mesele haline getirecekseniz Allah Kur'an'da İsra suresi 93. ayette Resul'den uçmasını isteyenlere o bir beşer ve böyle bir şey yapması mümkün değildir. Yani Allah Resulü'nün uçmadığını söylerken hadisçiler uçtuğunu iddia eder. Bunu dini bir mesele yapacaksanız o zaman iddianızdan dolayı hadisçiler gibi siz de dinsiz olmuş olursunuz. Miraç mevzusuna kısa bir göz atalım. Genel iddia şöyledir. Miraç'ın Risaletten yani ilk vahyin gelmesinden 10 yıl sonra gerçekleştiğine inanırlar. İlla ki Peygamberimizi uçurmak ve Allah ile görüştürmek isteyenler uydurduğu bir rivayette Peygamberimiz Hazreti Ayşe'nin yanındayken birden kaybolmuş ve geriye gelmiştir. Hatta geldiğinde yatağı hala sıcaktır. Öncelikle Peygamberimiz ile Hazreti Ayşe'nin evlenmesine daha 3 sene vardır. Hazreti Ayşe'nin peygamberin yatağında 3 sene önce ne işi vardır? Bir başka rivayette de Allah Müslümanlara 50 vakit namaz emretip peygamberimizi yollar. Yolda Peygamberimiz Hazreti Musa ile karşılaşır. Hazreti Musa 50 vakit çok, Müslümanlar kaldıramaz der. Peygamberimizi geri yollar. Allah bir miktar düşer. Hazreti Musa bu da çok der. Hazreti Muhammed'i geri yollar. Allah az daha düşer. Hazreti Musa çok der. Hazreti Muhammed'i defalarca geri yollar. En son Allah 5'e düşer. Hazreti Musa yine çok der. Peygamberimiz utanır. Allah'a gidemez ve namaz 5 vakit olarak kalır. Yahu Allah kulunun kaç vakiti kaldıracağını bilmiyor da Hazreti Musa mı biliyor? Allah'ın 5 vakit namazı tembihlemesiyle Bakara suresinin son iki ayetinin bu esnada geldiğini anlatırlar. Bu arada Bakara suresi Medine'de indi. Siyer ve hadisçilerin Miraç dediği olay ise Mekke'de gerçekleşmiştir. Bir başka kronolojik hata da şöyledir. İsra suresi Risaletin 2. yılında inmiştir. İsra ile Miraç'ın aynı gün olması mümkün değildir. Çünkü İsra 2. Miraç 10. yıldadır. Daha karmaşık olarak rivayet edenler de vardır. Resul'ün kalbini çıkartıp zemzemle yıkamışlar. Böylece günahından arınmış. Burak isimli at Resul'ü almaya gelmiş. Ama şart koşmuş. Mahşerde de bana binmezsen şimdi de binme demiş. Cebrail arayı bulmuş. Resul Burak'a binmiş. At uçarak gidermiş. Mescid-i Aksa'ya gelmişler. Hz. Muhammed orada peygamberlere imam olmuş. Namaz kıldırmış. Sonra Uruç diye bir asansöre binmiş, 7 kat göğü çıkmış, cenneti, cehennemi gezmiş, peygamberlerle tanışmış, bir yerden sonra Cebrail ben gelmeyeyim bundan sonra gelirsem yanarım demiş. Hz. Muhammed perdenin arkasından Allah ile görüşmüş, Allah aynı Hz. Ali'ye benziyormuş, Allah'la tokalaşmış, Allah elini Resul'ün göğsüne koymuş, Allah'ın parmakları soğukmuş.
Bu hikayenin daha az fantastiği ama genel kalıp olarak aynısı Hz. Muhammed'in doğmasından 1500 sene önce Zerdüştlük'te bulunmaktadır. Arda Viraf'ın Virafnamesinde olay şöyle anlatılır. Bu arada Virafname Nimet Yıldırım tarafından Türkçeleştirilmiştir. Arda Viraf 30 yaşında göğe yükselir. Cenneti, cehennemi, Araf'ı görür. Ahura Mazda yani yaratıcı ile görüşür. Bir takım ebed bilgiler alır. Oradan inerken meleklere denk gelir. Melekler onun göğsünü yarıp kalbini temizler. Bakır ile göğsü kapatılır. Bu hikaye İslam'a nasıl girdi ona da bir göz atalım. Hicri 230'da yani Resul'den 220 sene sonra İbn Sa'd'ın Tabakat eserinde ilk kez Zerdüştlük hikayesindeki Arda Viraf yerine olayın kahramanı Hz. Muhammed olmaya başlar. Eserde Hz. Muhammed öğlen uyandığında rüyasını anlatır. Rabbimden bana cenneti, cehennemi göstermesini istedim. Beni yükseltti. Elimi uzatsam göğe dokunacağım hale geldim. Göğün kapıları açıldı der. Kitapta hikaye bu kadar geçer. Göğün katlarını gezme, Resullerle namaz kıldırma, cenneti cehennemi görme, Hz. Musa ile karşılaşma, Allah'la pazarlık yapma vesaire yoktur. Bir süre sonra İbn Şeybe'de ilk kez Miraç rivayeti başlar. Resul'ün rüyasına mistik ve mitolojik hikayeler eklemiştir. İsra gerçeğiyle Miraç rivayeti ilk kez onun tarafından birleştirilir. Siyer kaynaklarında ise ilk kez Hicri 212'de İbn Hişam'da geçer. O da İbn İshak'tan aldığını söyler ancak İshak'ın eseri ortada yoktur. İbn Hişam bu bilgiyi Hz. Muhammed'in hicreti sırasında 12 yaşında olan Ebu Said el-Kudri'den aldığını söyler. Medineli Küçük Kudri nedense bunu gören tek kişidir. Tefsir kaynaklarına baktığımızda Miraç rivayeti ilk kez Hicri 211'de Abdurrezzak'ın tefsirinde görülür. Şahit olarak gösterdiği kişiler Ebu Hureyre'nin rivayetlerinden ve Küçük Kudri'den aldığını söyler. Aradan 10 yıl daha geçer. Hicri 235'te İbni Ebi Şeybe ilk kez hadis kitabında Miracı yazar. Bu döneme kadar hiçbir hadis eserinde konuyla ilgili hadis yoktur. Ondan da 6 sene sonra Hicri 241'de Ahmet bin Hanbel, sonra da onun öğrencisi Müslim bu rivayeti 20 sene sonra 261'de kullanır. Müslim, Hz. Muhammed'i Kudüs'ten göğe yükselten kişidir. Buhari ise Mekke'den yükseldiğini anlatır. Buhari'de uzun rivayetler bulunmaz ve sadece İsra olayını anlatır. Miracın teferruatına hiç rastlanmaz. İsra olayından bahseden siyer ve hadis eserleri varken Miraç hikayesi 235'e kadar hiç konuşulmamıştır. Kısa sürede Miraç olayı fantastik hikayeler ile süslenir. İsra'dan daha çok ön plana çıkar. Halk bu edebi hikayeye bayılmıştır. Siyer kitapları 12 yaşındaki Kudri'yi şahit tutarken hadisler hep 10 yaşındaki Enes bin Malik'i şahit gösterir. Bu çocuklar dışında yetişkin bir kişiden aktarma yoktur. Yani Zerdüşt'ün hikayesi yıllar süren bir çaba ile gerçek kabul edilmiş. El birliğiyle miracı tarihi bir olay haline getirmişlerdir. İleriki bölümlerde İsra olayına değineceğim ve İsra hakikatini Kur'ani temelleriyle anlatacağım bir video hazırlamaktayım. Tekrar görüşmek için kanala abone olabilir, beğendiyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Selametle.